Şimdi Adana'nın şehir merkezinde Azerbaycanlı gelinimiz Rusali Hanım'la beraber kısır yapacağız.
Evet. Kısır üçün bizə köftəli bulqurdur, sudur, ən önəmlisi yeşillikdir, domates, salça, bir də sıvı yağ.
Şimdi hemen başlıyoruz ama şunu merak ediyorum. Azerbaycan'da kısır var mı?
Hayır, yoxdur.
Burada öğrendiniz.
Evet.
Çok sevdiniz.
Evet.
Adana yemekleriyle aranız nasıl?
İyi.
Et yemeklerini siz de çok seviyorsunuz.
Evet, bizdə Azərbaycanda, yəni burada önəmli tavuq, amma bizdə yeməklərin çoxu ət.
Evet.
Bizdə ət çox tükətilir.
Evet.
Yeməklərimizin əksəriyyəti ətdir. Evet.
Hadi başlayalım kısır yapmaya.
Öncəliklə bulqurumuzu isladaq.
2 bardak ince bulgur köftelik.
Evet. 2 bardaq su.
Bulguru ısıtıyoruz.
Evet. Bulgurun şişmesini sağlayacağız. Midemizi rahatsız etmemesi için.
Evet.
Biz soğanımızı doğrayıb.
Tamam. Bulgur yumuşasın bu arada.
Evet.
Size öğretiyor mu Azerbaycan yemeklerini?
O da bize öğretiyor. Helvalarını tattık, yemeklerini tatma fırsatımız oluyor.
Çok güzel pilavları var.
Gerçekten çok güzel lezzetleri var.
Çok güzel baklavaları var.
Tatlı tuzlu dengeleri çok güzel.
Soğanı iyice küçülttük.
Adana kısırının diğer kısırlardan farkı da biz soğanımızı, salçamızı pişiriyoruz.
Pişiriyoruz. Şu anda yağımızı koyduk ocağımıza.
Evet. Soğanları tökəcəyik. Soğan tam kavrulandan sonra salçaları. Evet, soğan kavrulana kimi yeşilliklərimizi doğrayırıq.
Nasıl, Azerbaycan'da gelinimiz güzel yapıyor mu?
Çok güzel, eline sağlık. Çok lezzetli yemekler, tatlılar yapar.
Azerbaycan'da buna benzer bir tarif var mı?
Hayır, öyle bizdə bir tarif yox. Yəni bizdə bulqur çox kullanılan bir şey deyil. Bizdə çox pirinç, Azərbaycan aşı. 2 yemək qaşığı domates salçası, 1 yemək qaşığı biber salçası əlavə eləyirik qızarmış soğan üstünə. Bir də baharatlar, baharatlar pul biberdir, toz biberdir, tuzdur, kimyondur, bir də qara biberdir.
Baharatlarımızı biraz sonra atıyoruz.
Hə.
Soğanlar, salçamız kavrulduktan sonra baharatları ekliyoruz.
Salçanın kokusu çıkacak. Kendi yaptınız.
Adana salçası kesinlikle.
Oo.
Domatesi de biz yapıyoruz.
Mükemmel.
Adana'da yazın.
Adana'da salça pişirilerek yapılmaz. Güneşte, güneşin altında.
Kesinlikle. Güneşte her gün günde 4-5 kere karıştırılarak yavaş yavaş kuruması sağlanıyor.
Çok zahmetli.
Emek var yani. Domates de öyle. Bizim yaz ayı tatil ayı değil, kışa hazırlık ayı olarak geçiyor.
Doğru. Azerbaycan'ın da reçelleri meşhurdur, mürebbe derler.
Evet, evet.
Çayın yanına şeker vermezler, reçel verirler.
Doğru.
Çok güzel bir.
Yəni bizdə sabahları sizdə məsələn gündəlik çay, şirin çay içilər şəkərlə.
Evet.
Bizdə normal bayram şəkəridir, tatlı bir şeylər öyle içilər.
Evet.
Bizdə şirin çay yəni ancaq sabah kahvaltısında içilər. Yəni sizin kimi gündəlik məsələn misafir gəldi, şəkərlə içilməz.
Çay.
Baharatları əlavə eləyək.
Şimdi salçamız oldu, bulgurumuz şişti.
Evet.
Şimdi bunu ilave edip güzelce yoğurmaya başlayacağız.
Kavurduğumuz soğanımızı, salçamızı ekliyoruz.
Biz biraz kırmızı yapıyoruz salçalarımızdan dolayı. Çok seviyoruz salçayı çünkü.
Biraz soğumasını bekliyoruz yoksa elimiz yanar.
Evet, çok sıcaktı.
Güzelce yoğuracağız.
Nar eşkimizi de ekledik.
Bunlar 5 çaylarının olmazsa olmazı.
5 çaylarının kesinlikle pikniklerimizin
Günlerinin.
Altın günlerinin.
<laughs>
Altın günleri hala yapılıyor mu Adana'da?
yapılıyor.
Oo.
<laughs> Drama döndü ama hala devam ediyoruz yani.
Artık çok pahalı çünkü.
<laughs> Kesinlikle.
Ama hala devam ediyor Adana'da bu kültür. Şimdi yeşillikleri ekliyoruz. Maydanoz ve yeşil soğan.
Domates. Evet, ince doğranmış.
Üzerine ince ince doğradığımız domatesler. Artık elimize yoğuracağız. Bol yağlı.
Bol yağlı, bol salçalı, bol nar eşkili.
Öyle aşırı fazla da yoğurmuyoruz. Hamur etmiyoruz bulgurları.
Zaten
Özelliği o.
Evet.
soğanımız piştiği için, ilk sıcaklığını bulgurumuza verdiği için çok yoğurduğumuz zaman bu sefer salçayı da öldürmüş oluyoruz. Zaten salçamız öldü. Midemizi rahatsız etmeyecek bir kıvama geldi. Şu an yapmamız gereken tek şey birleştirmek, o kadar.
Yalnız humus mu geldi?
Evet,
Evet, Bahar Hanım sizler için yaptı.
Sağ olun, elinize sağlık.
afiyet olsun.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Umarım beğenirsiniz.
Görüntü şahane.
Teşekkür ederiz.
Tadına da şimdi bakacağız. Ve artık geldik programın en keyifli kısmına, tadım kısmına. Bakalım nasıl olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çatalımı alıyorum. Önce kısırın tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Bir de humus tadına bakalım. Biraz da acısından, baharatından alayım. Humus da mükemmel.
Afiyet olsun.
Yanında buz gibi ayranımızla beraber biz bu güzel lezzetlerin tadını çıkarmaya devam edelim.
Afiyet olsun.
Ardından tadacak lezzetimiz çok. Dünyanın tadı Adana'da.